Sevgili seyirciler, CHP'li Etimesgut Belediye Başkanı Erdal Beşikçioğlu dün akşam düzenlenen bir tiyatro oyununda rol aldı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel de oyunu seyretmeye gidenler arasındaydı. Beşikçioğlu'nun aktörlüğü iyiydi ama belediye başkanlığı rolünü bir türlü oynayamadı. Etimesgut halkı yine hizmete hasret kaldı.
Pislikten buraya bunlar para kazanıyor. Biz rezilliğini çekiyoruz yani. Biz belediyede memnun değiliz yani.
Ne kadardır burası bu halde?
Burası mı? 3 aydır.
Erdal Beşikçioğlu hizmet alanında verdiği sözleri tutmadı ama aktörlükle ilgili söylediği ne varsa yaptı. Beşikçioğlu dün akşam da tiyatro oyununda sahne aldı. Etimesgut'a bir asfalt bile atamazken sahneye atladı.
Vatandaş çileyi çekiyor. Sabah olsun, akşam olsun buranın insanları çok mağdur durumdalar.
Hiç ilgilenen yok. Belediyeden bir kişi görmedik bile burada.
Etimesgut Belediye Başkanı Erdal Beşikçioğlu aylar sonra sahneye çıktı. Bir Delinin Hatıra Defteri tiyatrosunda rol aldı. İzleyicilerin arasında Özgür Özel de vardı. Biri izledi, biri oynadı. Etimesgutlu hizmete yine hasret kaldı.
Zaten başkanım da diyor beni 6'dan sonra aramayın. Ben tiyatroma gideceğim, film çekeceğim.
Etimesgut'un doğru bir çarşısı yok. Fazla bir yatırım yok buraya yani. Hani yani yanlış anlamayın, bir umumhane burada lavabolar bile yok.
Etimesgutlular farklı farklı alanlarda hizmet beklerken belediye başkanı Beşikçioğlu ise hem tiyatro hem de dizi oyunculuğundan bir türlü vazgeçemiyor.
Kanalizasyon yapılıyor. Burası rezillik, kepazelik yani hiç baktığı yok.
Belediyede şu anda ulaşımda çok sıkıntı var.
Benim orada belediye şey etti, yolu açtı, asfalt attılar başkan geri çöktü. Onu niye öyle baştan sağma yaptı bilmiyorum. Bir aya yaklaştı. Gelmiyor, bir de araba almış, zaferler hep iyiler hep kazanır diyor.
Asfaltların güzel olmasını isterim. Yaşlılar düşüyor, ayaklarını kırıyor, burunlarını kırıyor. Ben de takıldım. Çok kötü asfaltlar. Bu her taraf yapılıyor da Etimesgut niye yapılmıyor?